Oda kuruyorum. Demo geldiğini gördüğüm için kurayım mı onu?
Kur kur sen kur ya bu şeydeki oyunun oda kurucusu sen ol. Ben tam bilmiyorum.
Davet ettim sizi. Bu oyun 32 kişi.
Aslında var ya toplam böyle sunucudan chatten metten böyle toplayacaksın 30-32 kişiyi. Bir gireceğim buraya. <laughs> Kaos, kaos. Hepsini de bir tane sunucudaki ses odasına koyacaksın. Çığlık çığlığa.
Aa ne güzel oyun.
Evet aşkım, mekaniğini çözdüğün zaman daha kolay.
Arkadaşlar önümden çıkın.
Evet,
Kız ben nereye gittim?
Amına.
sakin ol.
Evet çok kolay oyun.
Hemen halledilir yani, şey yapmayın. Çok diyorum. Geldi. Hadi bakayım. Bütün intikamımı alıyor gibi. Yine okudum.
Çok keyifli de muhabirinin oyun oynayamayışını izlemek bütün intikamım alınıyor gibi.
Yavaş yavaş geç oradan. Sude.
Sude o sol taraftan devam et.
Sakin.
Ya.
Orada sol taraf var ya kaldırım gibi. Oradan devam etseydin olurdu. Ben onu üçüncü denememde fark ettim. Ne komik olan ne arkadaşlar.
12 kişi kaldı bu arada. Bak süre yetmediği için bitti. 16'ya tamamlamadı.
Ay bu daha zor kız.
Tamam.
Mavi şeytan.
Demoya bakar mısın? Açtığın deliklerden gibi. Git.
Perla! Ananı sikeyim. <laughs>
Ne var ya? Seni.
Ben izliyorum sizi, ben öldüm.
Ben geri zekalı mıyım? Sakin, hızlı. Sakin, hızlı.
Ben gidiyorum. Ben gidiyorum abi.
Sakin, sakin, sakin.
Ben gidiyorum. Ben. Yes.
Bu oyun beni sinir etti.
Ne oldu? Demo. <laughs> Görüşürüz. Dur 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 dur.
Yanlaya yanlaya.
Dur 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 dur.
Bak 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 bak. Bak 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 bak. Nasıl gidiyor? 89 model Supra gibi bak bak.
Yürüyüşe bak.
Yanlaya yanlaya. Bak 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 bak.
Yapacağız, yapacağız.
Bak bak.
Evet, evet.
Ay
Dur. Şşş.
Bir koyacak kafasına şimdi. Of. Of.
o iyi. Sayma kız dur.
Heyecan yaptım dur. Kimse var mı?
Kız bitir hadi bir sonraki maça geçelim. Biz bekliyoruz.
Burada şimdi var ya ne kayarım ha.
Eyvallah.
Aç yolu abine. Aç yolu abine. Aç yolu abine. Hoppa. Amına.
Deliğe düşün. Ah be Sude.
Ya öf bana ne ya?
İki kere zıpla orada. Ne bu?
Az önce oynadığımız. Hızlı, çevik, atik. İşte böyle oğlum. Amına.
Ya demo.
Efendim.
Odağımı kaydırdın ya.
Odağını mı kaydırıyorum?
Hı hı.
Bekle. Bekle.
Hı hı.
Oğlum çarı bekle. Şimdi. Buradan. Evet. Amına.
Yürü, yürü. Yürü kızım. Yürü kızım.
Ay
İşte böyle. Çok iyisin oğlum. Harikasın.
Geldim, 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 geldim.
Amına.
<laughs> Geçemeyeceksin.
Geçeceğim.
ortada kaldı öyle.
Açıklama yapmayacağım. Oyunun mekanikleri arkadaşlar mobilde biraz daha zor. Abi sanırım biraz sinirlendin. Yok ya, niye sinirleneyim? Çoluk çocuk oynuyor bunlar. Bunlar sinirlenilir mi ya? Yani sakin olun arkadaşlar.
Tabii ki de. Tabii.
Yani niye sinirleneyim?
Hı hı. Düşsünler artık ama. Ben düşeceğim çünkü kalmadı. Sakin oynayacağım, sakin oynayacağım. Bu oyun bizde kızım. Haydi bakayım. En tepede bir tek ben varım. Zirve tek kişilik. <laughs> Haydi bakayım. Tükettim, tükettim bu. Allah!
Uf.
Allah düştüğüm yere bak. Bir kişi ya. Nasıl eğleniyor adama bakar mısın ya?
Kim?
Kim mi?
Yeşil şapkalı.
Şey yapayım da.
Benim ağzımdan bir şey çıkacak ha.
No, sen biraz gerildin sanki ya Perla.
Sen o kadar git.
Değil misin? Bir şey yok.
Maça gidiyor değil mi şu an?
Bir şey yok. Bir şey yok.
Evet aşkım.
Bir şey yok. Bir şey yok. Şşş. Tamam. Sakin.
Ben sakinim.
Oy bu nedir?
Ramazan bayramına özel bölüm.
Demoya bakar mısın? Hırsız hırsız nasıl gidiyor önden önden. Bir dakika.
Ananı.
Bir dakika.
Ha gitti bomba.
Perla koş.
Ama sen bir şuradan bir tane teknem olsaydı bir vursaydım sana. Şuraya bakacağım. Hadi canım ya.
Ee, ya of bana ne ya?
Ya bir üçümüz kalamadık ya finale.
İnanmıyorum.
Hoppa. Oh yeah.
Oy.
Oh yeah.
Ne oluyor ya? Ne oluyor ya?
Ay burası da burada benim aklım çok karışıyor. Bir dakika. Bir saniye.
Aklım burada çok karışıyor.
Bir dakika benim bir
Çarpma çarpma bir hal oldu.
Kardeşim ben Hacı Yatmaz'a döndüm ya. İşte böyle atik, hızlı, sinerji.
Ben birinciyim abiciğim. Hadi baba.
Çekilsene oros. Odumun ineği geçti önüme.
<laughs> Kuş.
Adam çıkası geldi çıktı. O nasıl bir soru?
Kızara kuş.
Ben ne oldu? Orada bir şey oldu. Kendimi kaybettim biraz.
Ben izleyemedim. Perla'nın arkadaşlar bu kariyer maçı. Ondan bu kadar hızlı oynuyor. Ölecek şimdi. <laughs>
Hayır.
Kendini aşağı attı ama.
Benim ayağım. Oğlum bu çok gidiyor bak.
Abi bir şey diyeceğim. Sakin, sakin ol.
Ben.
Bir şey yok tamam. Sakin.
Kontrol edemiyorum ki. Ben sola çekiyorum bunu. Bu sağa gidiyor kendi kendine. Manyak mı ne?
Hopla hopla. Hı,
Koş. Perla koş. Perla koş. Perla.
zıpla.
Perla.
İyi.
Kanka sen gelme benim geldiğim yerden. Bak başlayacağım senin keyfine ha. Gitti adam ya.
Koş koş koş.
Bak
Gel.
adam gitti önümde ya.
Bu kim ya maymun?
Neyse o zaman kaçıncı maça
En sevmediğim bölüm bu.
Perla teyzem de adamdır. Peril enerji.
<laughs>